Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. yirmi yedi sıfır yedi iki bin yirmi üç, yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi üç saatlerimiz on sekiz otuz. Dün itibariyle önemli bir veri açıklaması geldi. Ee, daha önce de belirttiğimiz üzere yirmi birde, e, Fed Başkanı Fed tarafından yirmi beş baz puanlık faiz açıklaması gerçekleşti ve anketler ve beklentiler üzerine bir açıklama geldi ve bunun yanı sıra yirmi bir otuzda özellikle Powell sorulara cevap verdi ve bu sorulara cevap vermesiyle bize neleri işaret etti? Bundan sonraki süreçte enflasyonla mücadelelerinde neler yapacağını bize gösterdi, bize işaret etti. Elimizden geldiğince bunları yorumlayacağız ve bunlarla beraber tabii ki dolar T L, Euro T L, sterlin T L, ons, altın, gram altın ve bunun yanı sıra tabii ki borsamız ve kripto borsalarla alakalı değerlendirmemi gerçekleştirmiş olacağım. Dün itibariyle yirmi beş baz puanlık faiz artışı beklenen üzerine geldi ve piyasa yatay çizgide devam etti. Herhangi bir fiyatlama gerçekleşmedi. sıfır elli, sıfır yetmiş gibi bir pozitif bir ayrışma oldu sadece. E, işte altında olsun, euroda olsun, sterlinde olsun, e, gümüşte olsun, özellikle gümüşte bir yüzde bir buçuğa varan bir artış vardı onsunda. E, fakat daha sonrasında tabii bu bir geri çekilmeye sebep oldu. Çünkü gelen açıklamalar bir miktar şahin, bir miktar güvercin diyebileceğimiz, tam manasıyla güvercin yönünü de söyleyemediğimiz veyahut da tam manasıyla şahin de diyemediğimiz şekilde notlar bize iletildi. Çok fazla not var. Hızlı bir şekilde yorumlayarak devam etmek istiyorum. İş gücü piyasasında arz ve talebin dengelenmeye başladığının işaretlerinin olduğunu söyledi. Bu yirmi Eylül'deki yaklaşık iki aya varan neredeyse bir zaman var. E, bu zaman diliminde e, özellikle iş gücü piyasasıyla alakalı arz ve denge, arz ve e, talebin dengelenmeye başlamasını demek enflasyon için pozitif bir durumun olduğunu ve yirmi beş baz puanlık artışın gerek kalmadığını işaret eden bir özellikle madde diyebilirim. Uzun vadeli enflasyon beklentileri iyi çıpalanmış olmaya devam ediyor dedi. Pozitif bir ayrım. Bunu da özellikle pozitif olarak söyleyebiliriz. Yani özellikle bunun enflasyonla alakalı güzel bir şeyin olduğunu söyledi bize. Son aylarda iş kazançları e, güçlü ve işsizlik düşük kaldı. E, bu kötü bir durum. Yani enflasyonla alakalı o ülke için işsizlik e, düşük kalması güzel bir şey ama enflasyon için kötü bir şey. Enflasyonu destekleyici bir madde. Buna eksi olarak yazabiliriz. E, geçen yıldan bu yana para, para politikası önemli derecede sıkılaştırdık dedi. Yani para politikasını sıktığını ve o da fazlasıyla, yani onların da bu da fazlasıyla farkında vardıklarını bize ilettiler. Bu da enflasyonu pozitif etkileyecek bir durum. Yani özellikle altını pozitif etkileyecek bir durum. yirmi beş baz puanı arttırmayacak durumu getirecek bir durum. Özellikle size anlatıyorum, madde madde söylüyorum ki neden beklentilerim sabit tutma yönünde bunu anlayalım diye. Gelecekte yapılacak faiz artışlarında veriye bağlı özellikle yaklaşım göstereceklerini ilettiler.
Yani enflasyon verisi özellikle bakılıyor. Enflasyon verisine baktığımız zaman zaten beklenenin altında bir enflasyon verisi geliyor. Ve bu durumda işsizlik verilerine bakacaklar. Kişisel tüketim gider mesela verileri var. E, Cuma günü ona bakacaklar. Yani yan verilerin de tamamına bakıp ona göre bir karar verecekler ama e, işin açıkçası bundan sonraki süreçte sabit tutma daha net diyebilirim arkadaşlar ve e, bu sene sonuna doğru ne olursa olsun benim düşüncem faiz indirimine gidebilecekleri Aralık ayında. Çünkü bu süreci bu kadar devam ettiremeyecekleri ve beklentiler üzerine yüzde ikiye kadar enflasyonu baz etkisiyle düşürebileceklerini düşünüyorum. E, bunu da özellikle maddeleri sıralarken söylemek istiyorum arada. yüzde iki enflasyon hedefine ulaşmak için önümüzde uzun yol var dedi. Bence çok da uzun bir yol yok. Bunu da eksi olarak yazabiliyorum maddeler içerisinde. Bazı sektörlerde sıkılaşmanın etkileri görülüyor dedi. Pozitif, zaten sıkılaşmayı yapmışsın ve gözüküyor bu. Son enflasyon verisi, daha önce dediğim, biraz önce belirttiğim son enflasyon verisi beklediğimizden iyi geldi fakat sadece enflasyon verisiyle hareket etmiyoruz dedi. Sanki şu anki benim soruma cevap vermiş gibi. Ama enflasyon değil mi senin amacın zaten? Enflasyonu düşürüyorsan sadece enflasyona bakman gerekmiyor mu baktığın zaman? Yani bakıldığında çekirdek enflasyon da düşüyorsa, manşet enflasyon da düşüyorsa aslında sen doğru adımlar atıyorsun ve aslında doğru yolda gidiyorsun. Senin için bu gözüküyor bakıldığında. Fakat neden? Amaç ne? Bir anda piyasayı ralliye sürüklememek, ons altını, gram altını veya her neyse ons gümüşü, emtiaları e, bir anda ralliye sürüklememek. Ana amaçları bu diyebilirim. Yani bir anda pozitif havaya sokmamak. O yüzden e, tabii ki daha fazla e, güvercin söylerken bile şahin alttan veriyor işin açıkçası. Enflasyonun kayda değer şekilde düştüğünü görürsek para politikasındaki sıkılaşmayı kısıtlayıcı duruşa ihtiyaç duymayız dedi. Çok önemli bir cümle. Enflasyonda kayda değer şekilde düştüğünü görürsek para politikasında kısıtlayıcı duruşa ihtiyaç duymayız. Yani enflasyon verisi, önümüzdeki enflasyon verisi çok çok önemli olmaya başladı. Biraz önce ne demişti? Son enflasyon verisi beklediğimizden iyi geldi ama sadece enflasyona bakmıyoruz. Şimdi diyor ki enflasyondan kayda değer şekilde düştüğünü görürsek gerek kalmaz. Kendiyle çelişiyor. Yani bunu anlayabiliyoruz. E işte ne diyorum? Yani bir anda güvercin söylerken Şahin'e de özellikle piyasayı ralliye sürüklemek için sebep veriyor. Bu yıl faiz indirimi e, olacağını düşünmüyorum. Pek düşünmüyorum diyor. Faiz indirimi olmayacak diyor. Ama ben düşünmüyorum da düşünenler işte bazı F E D üyeleri gelecek yıl faiz indirimi olabileceğini öngörüyor diyor. Yani burada. E, ben bunu gelecek yıl olmayacağını düşünüyorum. Aralıkta faiz indiriminin gelebileceği düşüncesi içerisindeyim. Bunu buraya kadar, yani aralığa kadar zor götürebilirler. Benim düşüncem bu yönde. Eylül'de gelecek verilere bağlı olarak faizi arttırabiliriz ya da e, geri e, pas geçebiliriz diye de ışığını, pas ışığını bize gösteriyor.
E, bunun yanı sıra da kararlar toplantıdan toplantıya verildiğini iletiyor. Ben tabii buna inanmasam da genel itibariyle verilerin yüzde yetmişi sekseni zaten işte pozitif, yüzde yirmisi negatif şeklinde ve anketlere de bu yansımış vaziyette. E, sabit tutma yüzde yetmiş sekiz, yirmi beş baz puanlık artış yüzde yirmi iki şeklinde. Piyasada bunu tabii ki pozitif olarak algıladı. Ons altında bir önce geri çekilme olmasıyla beraber sonrasında bin dokuz yüz seksenlere giden bir ons altın bugün içerisinde gördük. Fakat ons altında şu an itibariyle tekrardan geri çekilmeler var. Çünkü e, fiyatlamalar, kar satışları, yarın cuma her şey üst üste geldiği zaman e, bir geri çekilme yaşanabilir. Ons altın şu an bin dokuz yüz kırk yedi seviyelerinde, bin dokuz yüz otuz beş ve bin dokuz yüz elli seviyesi ciddi destek seviyeleri. Onun altına pek geçeceğini düşünmüyorum. Yani bin dokuz yüz otuz beşin altına pek geçeceğini düşünmüyorum. E, fakat bin dokuz yüz otuz beşin altına da geçerse bin sekiz yüz doksan tehlikeli seviyeler olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu kısa dönemli tehlikeli seviyeler bize uzun vadede, orta ve uzun vadede, yani aralığa kadarki süreçte vadesi olan insanlar için altın hala cazip durumda olduğunu söyleyebilirim. Hiç almayan insanların gram altın almasında yüzde elli yüzde elli yatırım tavsiyesi olmamakla beraber faydası olabileceğini düşünebilirim. Burada altından başlamışken altından devam edelim. Destek seviyelerini ilettik. Ons altında yine e, yüksek, yani özellikle direncin olduğunu seviyeleri söyleyelim. iki bin seviyesi önemli. Burada benim düşüncem önümüzdeki haftadan itibaren gelecek olan pozitif verilerle beraber e, iki bin onsu iki bin direncinin geçebileceği düşüncesi içerisindeyim. Gelelim gram altına. Gram altında tabii ki yurt içi piyasa dolar T L'nin etkisiyle artışını sürdürebilecek bir etki. Fakat ons altındakini yorumlayalım. Ons altının iki bin seviyesine gelmesiyle beraber düşüncemizde e, gram altın T L bin yedi yüz otuz bin yedi yüz kırk T L fiyatlarından işlem görebileceğimizi, yani en azından bin dokuz yüz yetmişe, bin yedi yüz yetmişe varabilecek bir ons, e, gram altını düşünebiliriz diyebilirim. Gram altın bu fiyatlardan alalım mı sorusunun cevabı evet, gram altını ben bu fiyatlardan tercih ederim. Çekili kesme altın olarak alırım. Yatırımlık altın olarak alırım. Benim düşüncem bu yönde arkadaşlar. Gram altın için. E, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber gelelim. E, burada F E D tarafındaki önemli olan notları iletmeye çalıştım arkadaşlar. E, yurt içi piyasaya dönelim. E, yarın yani açıklama olduktan sonra ertesi günü yurt içi piyasayla alakalı önemli açıklamalar gerçekleşti. E, Gaye Hanım e, enflasyonla alakalı verileri bize iletti. Orada da önemli notlar var. E, fakat onları kalem kalem yazmadım, öyle söyleyeyim size. E, yorumlama şeklinde devam edelim dedim. iki bin yirmi dört e, başına kadar enflasyonun devam edebileceği, şu an itibariyle enflasyonda bir yükselişin olabileceğini fakat sonrasında baz etkisiyle bu enflasyonun düşebileceğini bize iletti. E, parasal sıkılaşmanın kredi musluklarının kısılmasıyla alakalı tam gaz yola devam edileceğini bize iletti. Özellikle harcamaların e, kısıtlanması için bunu özellikle yapılması gerektiğini söyledi. En önemli notlarından bir tanesi K K M yerine çıkabilecek enstrümanların özellikle işaretli olabileceğini. E, bu eğer ki faydalı bir şey olursa, yararlı bir şey olursa ben de buradan özellikle size detaylarını açıklarım arkadaşlar, anlatırım. beş yüz T L banknotun çalışmasının olmadığını iletti.
Bunun yanı sıra da bizim geç kaldığımızı, faizle alakalı durumun, bu durumun sıkıntılı olduğunu, brüt rezervlerinin artışın olduğunu, brüt rezervlerinin artışı oldu ama işte turizm sezonu, ayrıyetten baktığımız zaman e, ihracatçılardan işte zorla bozdurulan dövizler vesaire hepsini üst üste koyduğumuz zaman bile şu an e, yine brüt rezerv artmış olsa da yeterli seviyede değil. E, bu da zaten dolar T L'nin yukarı gitmesini engelleyecek seviyede olmadığını bize gösteriyor Eylül ayından sonraki süreçte. Ee, bunun haricinde yurt dışı ile alakalı gelebilecek paralarla alakalı net bir şekilde, yani yatırımcılarla alakalı, yatırımlarla alakalı net bir şey, net bir cevap veremedi. Ee, onu söyleyelim özellikle. Orası muallakta olduğunu söyleyebiliriz. E, hayat pahalılığının devam edebileceğinin işaretleri bize verildi. Hayat pahalılığının devam edebileceği ve enflasyon verisi önemli olan açıklandı. iki bin yirmi üç enflasyon verisi yüzde yirmi ikiden yüzde elli sekize neredeyse gerçekçi olabilecek yakın bir seviyeye çevrildi. Burada önemli olan burada notumuz ne? yüzde yirmi ikiden yüzde elli sekiz. Yani genel anlamda enflasyonun yüzde elli sekiz. Ama ürün bazlı bazı üründe yüzde yüz, bazı üründe yüzde otuz, bazı üründe yüzde yüz elli, bazı üründe yüzde iki yüz olabilir bu enflasyon, değil mi? Bunu düşünüyoruz. Eğer yatırım kaynaklı bakarsak ne dedik? Kredi kartını özellikle şu an örneğini vereceğim. Ee, ta-, yatırım tavsiyesi olmakla beraber kredi kartından nakit avans şu an maliyetine ne, ne demiştik dün itibariyle, ondan önceki itibariyle videolarımda yüzde elli altı seviyelerindeydi size maliyeti. İşte, e, aldığınız ürünün veyahut da yatırım yaptığınız, neyse yatırım yapıyorsanız veyahut da buzdolabı alıyorsanız, çamaşır makinesi alıyorsanız diyeyim. E, yüzde elli altıydı size maliyeti. Şimdi ne diyor? yüzde elli sekiz genel enflasyon olabileceği düşünülüyor sene sonuna kadarki seviyede. Bu yüzde elli sekizde kalır mı? Bir onu düşünmek lazım zaten. Ve onun haricinde senin aldığın üründe yüzde elli sekiz değil de daha fazla olabilir mi? Bunu da düşünmen lazım. Bu yüzden özellikle şu an tam manasıyla net bir şekilde en önemli açıklamam malına sahip çıkma dönemi. Ne ev satılır, ne konut satılır, ne arsa satılır, ne tarla satılır, ne altın yani satılır diyeyim, yatırım tavsiyesi olmakla beraber hiçbirine malına sahip çıkma dönemi. Malına sahip çıkıp önemli kararlar ve üzerine düşümler olduğu zaman ekleme dönemi diyebilirim net bir şekilde. Ee, bunun haricinde önümüzdeki sene yani iki bin yirmi dörtte yüzde sekizden yüzde otuz üçe neredeyse dört x beş x yapmış olan bir enflasyon beklentisi içerisine girildi ve tek hanelere inebileceğin dönem ancak iki bin yirmi yedi olabileceği notu iletildi. iki bin yediye kadar ancak olabileceği gözüküyor. Onu söyleyebilirim size. Bu durumda genel maliyetlenme, yani dolar T L'deki beklenti neler olur? iki bin yirmi dört Mayıs Haziran itibariyle otuz yedi lirayla otuz dokuz lira gerçekçi rakamlar olması lazım. altmış lira, yetmiş lira, seksen lira, kırk lira, otuz lira, yirmi lira olur mu dolarda? Gerçekçi rakamlar, gerçekçi maliyetler doların otuz yedi ile otuz dokuz T L olabileceği rakamlar arasına gelebileceğini iki bin yirmi dört Mayıs ayında bize gösterilen bir veridir bu açıklamalar enflasyonla alakalı. Bunu söyleyebilirim. Şimdi bunun yanı sıra Döviz devam edebileceğini, yani dövizin artabileceğiyle alakalı notumuzu ilettik. E Y T'de ilgili, E Y T ile alakalı, E Y T benzeri vesaire yanından uzandan birisinden geçilebilecek, gelebilecek hiçbir şey düşünmüyorum. Gelmez arkadaşlar. Yeni düzenleme, yeni bir şey, hiçbir şey çıkmaz. Yerel seçimler var. Çıkar, çıkar mı? Yine çıkmaz benim düşüncem. Yani o kadar olabileceğini bile düşünmüyorum. Yerel seçimlere rağmen bu tarz atılımlarda bulunulmayacağı düşüncesi içerisindeyim. Sadece parası olan için e, para, para yatır kazan şeklinde bir enstrümanlar çıkabilir. Bu da K K M'nin benzeri, K K M'ye rakip olabilecek özellikle enstrümanlar olacaktır. Bunları da zaten e, göreceğiz, inceleyeceğiz ve detaylarını buradan paylaşacağız. Güzelse hepimiz yararlanması için buradan paylaşacağız. Hepimiz yararlanmaya çalışacağız. Öyle söyleyeyim size. Bunun yanı sıra genel itibariyle diyebileceğim artık yirmi dört Ağustos'taki faiz beklentilerim benim yüzde on dokuz yüzde yirmi arasında en fazla kalabileceğim, daha fazla artamayacağı düşüncesindeyim. Fazla bir artışın beklentisi içerisinde değilim. Bugünkü açıklamalar da bu yöndeydi arkadaşlar. Bu piyasaların, bu açıklamalar piyasaları nasıl etkiler? Şu an için yatay seyirde dolar yirmi yedi yüz on seviyelerinde. E, doların yirmi sekize kadar devam edebileceği düşüncesi içerisindeyim. Ağustos ayı içerisinde. E, yirmi sekiz T L'den e, Eylül ayına girişte artık, artık bundan sonraki süreçte ödemelerin, döviz ödemelerinin artmasıyla beraber ve turizm gelirlerinin de e, düşmeye başlamasıyla beraber dolar T L'deki yükselişin daha fazla artabileceği düşüncesi içerisindeyim. Çünkü dolara çok çok da müdahale edeceklerini düşünmüyorum. Genel itibariyle rezervlerin artmasındaki en büyük sebeplerden bir tanesi müdahalenin azalmasıydı zaten. O yüzden doları bir miktar hafif hafif bırakarak, salarak devam edebilecekleri düşüncesi içerisindeyim. Bu da gram altın T L'yi destekler ve gram altın T L'nin iki bin T L'lere özellikle e, Kasım Aralık ayında kadarki süreçte varabileceğini bize gösteriyor arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyeyim. Yatırım tavsiyesi olmakla beraber. Euro'da benzer bir durum var. yirmi dokuz sekiz yüz yirmi. Euro'da bir daha fazla gevşeme var. Dolar T L'ye nazaran. E, Euro dolar paritesi bir on ikilerden bir sıfır dokuz seksenlere kadar gevşedi. Beklentimiz sene sonuna kadar bir on beş. Bugün yirmi beş baz puanlık faiz artışı geldi Euro bölgesinde de. Ama faiz artışları orada daha devam edebilecek olduğunu söyleyebilirim. Fakat Amerika bölgesinde devam etmeyecek. O yüzden Euro T L, Dolar T L ikisini tercih olarak yatırım yapacak olanlar Euro T L daha çok tercih etmesinde veya da Euro borcu olanların hızlıca Euro borcunu ödemesinde fayda olduğunu söyleyebilirim. Burada e, Euro'nun da değerlenebileceği rakamlar Eylül ayına kadarki süreçte otuz bir buçuk otuz iki rakamları çok rahat görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Hatta kırarsa otuz iki buçuk gibi rakamları otuz üç yetmiş, otuz üç doksan iki, otuz üç doksan beş seviyelerine kadar gelebilecek bir Euro T L'yi görebileceğimizi düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Sterlin T L otuz dört seksen iki seviyelerinden yoluna devam ediyor. Orada da otuz beşi çok rahat Ağustos ayı içerisinde kırabileceğini, otuz altı elli ile otuz yedi süreçte Eylül ayına kadarki süreçte görebileceğimiz otuz, özellikle otuz yedi seviyeleri bizim için önemli olduğunu Sterlin T L'de söyleyebilirim arkadaşlar. Ons ve gram altın T L yorumlamasını gerçekleştirdik.
E, piyasayla alakalı duruş bu şekilde. Gümüşün onsu güzel bir seviyeye artmıştı. yirmi beşe kadar gelmişti dün itibariyle, hatta yirmi dört iki yüz otuz seviyelerinde tekrar bir gevşeme var. Gümüş T L yirmi bir iki yüz elli beşten beş yüz elli beşten yoluna devam ediyor. Gümüş olan arkadaşlar özellikle alır satarken makasa dikkat etmeli. Makas aralığı fazla, kolay kolay mal satma dönemi değil diyebilirim tekrardan. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Bu arada dün itibariyle yükselişlerin olduğunu fakat bugün itibariyle kapanışa doğru saat dört buçuk beş sıralarında ons altının bin dokuz yüz seksenden bin dokuz yüz kırk yedi seviyesine, gram altının da bin yedi yüz otuz seviyelerinden bin yedi yüz on seviyesine gevşediğini söyleyebilirim. Genel duruş bu şekilde. Onsun gevşemesinden dolayı gram altın T L gevşedi. E, dolar T L aslında sabit, e, yatay seyirde diyebilirim. Gelelim borsamıza. Borsamız yüz güldürmeye devam ediyor. Değerlenmeye devam ediyor. Tabii enflasyon haberleri borsayı güçlendirdi. E, pozitif bir haber olarak algılandı. Yani enflasyon haberi derken fiyatların artacağı yönünde, e, borsanın da artacağı yönünü bize işaret etti. E, borsanın, borsadaki pozitif haberlerin devam edebileceği, yatırım kaynaklı haberlerin çıkabileceği, ayrıyetten dolar T L'nin de yükselebileceğini düşünerekten özellikle borsada da yüzde yüz sen borsaya yatıracağın bir paran varsa yüzde ellisiyle sepet yapman kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla beraber gerçekleştirilmesi gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü borsa değerlenerek yoluna devam ediyor. yüzde bir buçuk bugün de artı gerçekleşti. altı bin sekiz yüz kırk iki. Sene sonuna kadar sekiz bin endeksleri zorlayabileceğimizi bize gösteriyor. Artık yedi bin dört yüzler, yedi bin beş yüzler çok basit kalacak gibi diyor borsada. E, iki yüz elli beş dolara kritik olduğunu söylemiştik. Evet, bir düzeltme gelse de sepetin varsa sen sene sonuna kadar da vaden varsa iki yüz elli beş doları illa bekleyeceğim, iki yüz elli beş doların kırılmasını illa bekleyeceğim diye beklemene gerek yok arkadaşım. Elinden geldiğince sepetini en yakın zamanda yapmanda fayda var diyebilirim. Burada hangi hisseler tercih edilmeli? BIST otuz, BIST yüz arasında parmak gezdir, koy. Elinden geldiğince sektör bazlı enerji olduğu takdirde, banka almadığın takdirde çok çok zarar edeceğini düşünmüyorum. E, önde gelen şirketler Turkcell olsun, e, şöyle Pegasus olsun, e, Türk Traktör olsun, Ford Oto olsun, Vestel olsun, Odaş olsun, e, Sahol yani Sabancı Holding olsun, Tüpraş olsun, e, gıda sektörlerine geldiği zaman gıda da çok almıyorum ben. bir iki tercih ediyorum sadece. Şok Market, işte Petkim, Migros, Türk Telekom, Coca-Cola, e, sayabileceğim birçok şirket var size arkadaşlar. E, bununla alakalı zaten özellikle e, uygun kalmış, endeks altı kalmış hisseler e, videosu hazırlamaya çalışacağım. Orada da detaylı bir şekilde size e, yine sepetimi ve sepetimde e, yakın zamanda tekrardan e, koymayı düşündüğüm e, hisseleri, şirketleri size iletmeye çalışacağım. dört sandalye bir masa, kıymetli olan şirketleri. E, duruş bu. Borsada pozitif olduğumuzu söyleyebilirim. Önemli olan notum baktığım zaman halka arzı vardı. Halka arzı dün iletmiştim. Dün giriş yapmayanlar, e, bugün giriş yapmayanlar yarın girişlerini gerçekleştirebilirler. bin iki yüz altmış T L yüz lot alıyorum. E, düşüncem o yönde. Takribi o kadar verebileceğini düşünüyorum. Öyle söyleyeyim size. E, genel itibariyle borsaya bakış açım pozitif diyebilirim.
Kripto borsalarla alakalı duruş nasıl? Tabii ki beklenen haber pozitif olarak algılanmayınca Bitcoin'de önemli bir hareket gerçekleşmedi. yirmi dokuz bin üç yüz beş seviyesinden devam ediyor. Burada da yine birçok özellikle altcoin'lerden sepetimize koyulması gereken coin'ler var. Ethereum olsun, Ripple olsun, Doge olsun, A D A olsun, Sol olsun, Tron olsun. Bunları neredeyse her videomda sayıyorum. Sepetimizi gerçekleştirecek, bunlardan gerçekleştirmemiz gerektiğini Eylül ayında Bitcoin için kırk iki bin dolarları beklediğimi söyledim ben. E, beklentilerim bu yönde ve otuz üç bin dolarlardan sonra da altcoin'lerde bir hareket beklediğimi söyleyebilirim. E, kripto tarafında çok fazla e, anlatım yapmak istemiyorum. E, genel bakış açım tabii ki onlar yatay seyirde, topladığınız zaman ileride güzel şeyler olur arkadaşlar. E, şu an kripto tarafında sepet yapılmalı. Borsa tarafında hiç sepetin yoksa yüzde elli özellikle nakitten sepet yapılmalı. yüzde elli stepne olarak tutulmalı. Ya hazır nakite çevrilebilir altında vesaire ya da direkt T L olarak tutabilirsin, sen bilirsin. E, kripto tarafında da sepet kesinlikle yapılması taraftarıyım. Fon tarafında da çok e, enflasyonun yukarı gidecek olduğunu e, duyduk, söylendi. Fon tarafında da özellikle değerlendirmeler yapılması gerekiyor. E, burada bir sürü alabileceğimiz işte petrol fonu, emtia fonu, e, yabancı hisse senetleri fonu, yapay zeka fonu, alabileceğimiz, tercih edebileceğimiz birçok çeşit fon var. Orada da bir sepet yapılması mantıklı. E, bakıldığı zaman en azından ocağa kadarki süreçte. Şu an e, varlık alımına baktığımız zaman konut, arsa vesaire gibi alımlara baktığımız zaman da e, kredi çıkmıyor. Kredi çıkmadığı için e, özellikle tekliflerinizi istediğiniz gibi gerçekleştirebilirsiniz. altı yüz elli binlik eve en azından altı yüz bin, beş yüz doksan bin, beş yüz seksen bin gibi tekliflerde bulunabilir. En azından e, uyguna o şekilde almaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Fiyatlar yükseldi fakat e, daha çok nakite ihtiyaç olan bir insan olursa bu şekilde fırsatlar gelebilir. Değerlendirmenizde fayda var diyebilirim. E, araç için ise araç alayım mı diye sorularınız oluyor. Araç maliyetleri ortada fakat dövizin de durumu ortada. Dövizden değerlenen bir varlık ortada. Bu nedenle araç alayım mı sorusunun cevabı ben sıralamaya bağlı olarak alınması taraftayım. Özellikle arsa, tarla, konut ne, ne demiştik? Bunun yanı sıra da otomobil, motosiklete kadar gidebilecek sepetimizdeki önce bu varlıkları arttırıp aydan aya, ondan sonra da büyük varlıklara geçiş yapılması taraftarında olduğumu notlarımda iletiyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince size sıcak ve taze bilgiler iletmeye çalışıyorum. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeni yapmanız benim için çok kıymetli. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bunu söyleyebilirim. Abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olabilirlerse beni sevindirmiş olabilirler. Bunu söyleyebilirim. Çok çok teşekkür ederim herkese. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.